Merhaba çocuklar.
Konya Büyükşehir Belediyesi İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile şehir genelindeki 8. sınıf öğrencilerine liselere giriş sınavı çalışma kitabı dağıtıyor.
Bunları çözmenizi istiyoruz. O kayıtla sizlere takdim edeceğiz birer tane. Ha?
Başkan Uğur İbrahim Altay, İl Milli Eğitim Müdürü Seyit Ali Büyük'le birlikte Karatay Şehit Sadık Ortaokulu'ndaki öğrencilere LGS çalışma kitabı dağıtarak kademeli normalleşme ile birlikte yeniden okullarına kavuşan 8. sınıf öğrencileriyle bir araya geldi. Sınıfları gezerek öğrencilere hazırlanan kitapları dağıtan Başkan Altay, öğrencilere nasihatler verdi.
Önemli olan iyi insan olmak. Derslerimize mutlaka çalışalım, ihmal etmeyelim. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak size bir küçük katkı sunuyoruz. Bir sayısal, bir sözel test kitabı. Onları mutlaka çözün. Ama önce iyi bir evlat olmak, iyi bir fert olmak, iyi bir insan olmak çok daha kıymetli. Başarılı olmak onun yanında çok da önemli. İhmal etmeyin, çalışın ama her şeyde sınavlı olmayın, stres yapmayın, rahat olun. Hayat daha uzun.
Lise giriş sınavlarına hazırlık için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan sayısal ve sözel çalışma kitapları, Konya ili sınırları içerisinde bulunan tüm 8. sınıf öğrencileri için Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından alınarak özel olarak paketlendi. Kitaplar 31 ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine teslim edilmeye başlandı.